Galiba yavaş atmak gerekiyormuş. Bakın yavaş
Renkli, büyüklü, küçüklü pomponlarımız.
Bugün yine masalla karşınızdayım. Masalın adını
Hi guys!
Gözüm
Var sayalım. Bir, iki. Herkese merhaba.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimizin adı gene daha önce de yapmıştım, belki hatırlarsınız. E, kalıp çıkarıyorum. Kalıbı kartona koyuyorum ve etrafını hatırlarsanız fırçayla yapmıştım ama bu sefer böyle bir boş fısfısa boya döktüm ve fısfısla yapacağım. Sonra kalıbımı kaldırınca kalıbımın şekli çıkacak. İsterseniz direkt etkinliğe başlayalım. Evet, ben etkinliğe başlıyorum. Benim bu fısfısın içindeki birazcık sulu olmuş. O yüzden birazcık katılaştıracağım boyayla. Ekliyorum biraz. Evet. Kapatıyoruz. Böyle büyük karton sermemin amacı ise çok e, fışkırtıyor. Etraf e, birazcık kirlenebiliyor boyayla. O yüzden daha büyük bir karton seçimi yapabilirsiniz. Şöyle güzelce çalkalayalım, çalkalayalım. İyice karışsın. Top top kalmasın. İsterseniz bunu e, büyük bir balkonda e, kartonları duvarlara asıp öyle de sanat etkinliği yapabilirsiniz. Büyük kartonlara kendi hizanızda asıp. Evet, ben şimdi çiçeğimi alıyorum ve kartonumun ortasına şöyle şuralara şey yapalım. Kartonumun ortasına şey yapıyorum. Bırakıyorum. Şöyle. Şu şekilde tutsam daha iyi. Evet. Başladım sıkmaya.
Gördüğünüz gibi şu tarafa da yapalım. Çok eğlenceli. Gerçekten büyük bir duvar varsa boş, büyük bir kartonunuz varsa çok eğlenceli oluyor. Yani serbest boyada yapabilirsiniz. Şöyle çıkardım ve çiçeğim burada çıktı. Bunu serbest de yapalım. Bunu renkli renkli, bunlardan e, fısfıslarınızdan çok varsa renkli halde de yapabilirsiniz. Böyle. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Böyle çizebilirsiniz kalp. Hatta bir tane daha çiçek yapacağım. Şöyle temiz bir yere yapalım. Aa bakın. Şöyle bastırdığımızda da kalıp şeklinde çiçek çıkıyor. Ben başka temiz şey alalım. Şunu alalım. Evet, temiz kartonumu aldım. Hatta yeni figürler de buldum. Bunları da deneyeceğim. Böyle küçük bir penguen figürü buldum. Bunu da sıkıyorum etrafına. Evet. Bu şekilde etrafına. Şuraya da birazcık kaldırdım. Böyle penguenimin izi çıktı bile. Dediğim gibi farklı figürler de kullanabilirsiniz çocuklar. Burada şemsiye var. İstediğiniz figürü kullanabilirsiniz. Ben çiçek yaptım, penguen yaptım. Gene e, şey var, şemsiyem var. İstediğiniz figür kullanarak fıs fıs yardımıyla kalıbımızı, gölgemizi çıkarabilirsiniz. İsterseniz içinde boyayabilirsiniz. Dediğim gibi farklı renkler kullanıp serbest de çalışabilirsiniz. Bu size bağlı. Nasıl eğleniyorsanız öyle yaparsınız. Herkese iyi eğlenceler dilerim. Görüşmek üzere.